Baş ağrısına bitkisel tedaviler. Baş ağrısı yaygın görülen bir rahatsızlıktır ve epey acı verici olabilir. Gün boyu süren ağrılara son vermek istiyorsanız, baş ağrısını yatıştıran, hatta tamamen önleyen bu yiyeceklere bir göz atın. Baş ağrısı, stresli günlük yaşamdan kötü beslenmeye kadar birçok sebepten kaynaklanabilir. Eğer ağrı kesici türevi ilaçlar kullanmak istemiyorsanız, aynı işlevi görecek bazı yiyecek ve içeceklerin de olduğunu bilmelisiniz. Baş ağrısı için sihirli içecek. Bu sihirli içecek günlük baş ağrısından, migren gibi en şiddetli ağrılara kadar baş ağrılarını geçirmeye yarayan son derece şifalı malzemelerin bir kombinasyonudur. Bu sihirli içeceği hazırlamak için ihtiyacınız olan yalnızca limon ve Himalaya tuzu gibi birkaç basit malzemedir. Her ikisinin de içinde tansiyonu azaltmaya, dolaşımı arttırmaya ve baş ağrısıyla bağdaştırılan ağrı türlerini önemli ölçüde azaltmaya yarayan özellikler bulunur. Kinoa, baş ağrıları genellikle vücuttaki düşük magnezyum seviyesi ile alakalıdır. Çünkü vücudunuzda yeterli miktarda magnezyum bulunmadığında kan damarlarınız zayıflar ve işlevlerini yerine getiremez. Bunun sonucunda da sinirler gevşeyemez duruma gelir. Eğer magnezyum yönünden zengin, baş ağrısına iyi gelen yiyecekler arıyorsanız, kinoa tüketmeyi denemelisiniz. Nane çayı. Nane çayı kan damarlarını genişletici etkiye sahiptir. Bu yüzden, kan akışınızın yavaşlamasına ve sinirlerinizin anında gevşemesine yardımcı olur. Nane çayı içmeden de nanenin faydalarından yararlanmanız mümkündür. Şakaklarınıza ikişer damla nane yağı esansı damlatın ve nazikçe masaj yapın. Baş ağrınız hafifleyecektir. Karanfil, gerginlik baş ağrılarının neden olduğu semptomları hafifletmek için karanfilleri çeşitli şekillerde kullanabilirsiniz. Örneğin, 2 ya da 3 tane karanfili ezebilir ve küçük bir torbaya ya da bir beze koyabilirsiniz. Ardından nazikçe kokusunu içinize çekin. Ayrıca, karanfil yağını bir pamuk ya da bez üzerine sürüp aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz.
Zencefil, bu güçlü kök, birçok faydaya sahiptir. Örneğin, kan damarlarında oluşan iltihaplanmaları azaltır ve soğuk algınlığını iyileştirir. Bu da baş ağrısına neden olur. Özelliklerinden zevk almak için yiyeceklere ya da çaylara rendelenmiş veya öğütülmüş zencefil de ekleyebilirsiniz. Bazı doğal gıda mağazaları zencefil tatlıları satar, onları çiğnemek de baş ağrısını hafifletebilir. Karpuz, karpuz da yüksek miktarda su içerdiğinden dehidrasyonu gidermek için ideal bir meyvedir. Aynı zamanda magnezyum ve potasyum yönünden zengindir. Sahip olduğu besleyici ögeler, karpuzu baş ağrısına en iyi gelen tedavilerden biri haline getirir. Tarçın, tarçın sadece gastronomi açısından değil, soğuk algınlığı ve migreni rahatlatma yeteneği göz önüne alındığında, tıbbi kullanım için de çok yararlı bir baharattır. Günde birkaç kereliğine tüketmek üzere çay ve tatlılarınıza tarçın tozu ekleyin. Elma, bu lezzetli ve besleyici meyve, vücuttaki asit ve alkali seviyelerini dengelemek ve baş ağrısını hafifletmek adına birçok özelliğe sahiptir. Semptomlar başladığı zaman kabuklu bir elma yemenizi tavsiye ederiz.